Rusya ile Türkiye arasında yaşanan gerginlik kuşkusuz en çok turizmcileri tedirgin ediyor. Her yıl çok sayıda Rus turist ağırlayan Türkiye'nin yaşanan olaylardan sonra turist kaybedeceği konuşulsa da turizmciler bu algıyı yıkmak için uğraşıyor.
Büyük bir stand aldı.
Yaşanan bu olayların ardından değerlendirmelerde bulunan Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Bülent Bülbüloğlu Rusya fuarına da değindi.
Büyük bir tur operatörünün hemen karşısında en merkezinde.
Fuarın olacağını zannetmiyorum dedi.
Rusya fuarı olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Mutlaka olacaktır. Bu international bir fuar. Ama Türkiye buraya katılabilir mi, katılamaz mı? Şu an bunu söylemek için çok erken. Ama ben olabileceğini tahmin etmiyorum. Yani bu kriz böyle gidecek.
2015 sezonunda döviz artışının yaşanmasıyla sezonun kötü gidişatının boşluğunun doldurulduğunu ifade eden Bülbüloğlu 2016 yılı için ümitsiz.
2015 yılını da kişi sayısı olarak kayıplarla geçirmemize rağmen dövizdeki artışla beraber bu boşluğu doldurmuş olduk. İç pazar payının biraz fazla artması özellikle Marmaris bölgesinde çok iyi olmasa da iyi bir yıl geçirdik diye bakıyorum ben 2015'e ama 2016 böyle olmayacak tabii ki. Şu an charter uçakları yasaklandı. Türkiye satılmıyor zaten. Yani hiçbir tur operatörü, Rusya'daki tur operatörü Türkiye'yi satamaz. Öyle bir belirsizliğin içine giremez. Zaten yasaklanmış vaziyette charter uçuşları. Dolayısıyla bu sene gelen 3 milyon 300 bin Rus'tan ben 300 turist bile geleceğini tahmin etmiyorum.
Rusya'daki tur operatörlerinin zor bir dönemden geçtiğini belirten Bülbüloğlu, tur operatörlerine destek olmaları için bakanlığa bir bildiri verdiklerini söyledi.
Diğer büyük sıkıntı Rusya'daki Türkiye satan tur operatörleri çok büyük sıkıntı içindeler. Yani biz 10 gün evvel Ankara'da TÜROFED'in yönetim kurulunda bunu konuşuyorduk. İşte Mısır kapandı, Fas, Cezayir, Tunus kapandı. Rusların kışın gittikleri, yani bu tur operatörlerin misafirleri taşıdıkları destinasyonlar kapandığı için bu yazda Türkiye sıkıntılı geçti. Herkes çok daha az insan getirdi. Hepsi zor durumda. Biz bakanlığa bu tur operatörlerine destek olması için bir bildiri verdik. Ki yazın bu operatörler bölgelere, Antalya'ya, Marmaris'e, Bodrum'a Rus turist getirebilsin. Yoksa getirecek durumları yok.
Üstüne üstlük böyle bir olayda çıktığı için yani ben geleyim dese bile bir Rus vatandaşının Marmaris'e ya da Antalya'ya onu getirebilecek bir tur operatörün kalacağına inanmıyorum.
Rusya'da bulunan acentelerin seyahat sigortalarını iptal etmesi konusuyla ilgili ise Bülbüloğlu, bunlar siyasi söylemler yorumunu yaptı.
Yani tarım bu konuda sıkıntı, inşaat bu konuda sıkıntı. Hani Türkiye'ye gelmeme sebebin de terörist bir ülke, gitmeyin diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Biz terörist bir ülke değiliz. Gelen turistin buna bir alakası yok. Buna benzer işte sağlık sigortasında da bir şeyler söylüyorlar. Bunlar siyasi söylemler. Bunlar aşılacaktır.
Bülbüloğlu sözlerini tamamlarken umutlarımızı kaybetmeyeceğiz dedi.
Dediğim gibi yani umutları kaybetmeyeceğiz. Daha çok çalışacağız. Planlamamızı iyi yapacağız. Cost kontrollerimizi iyi yapacağız artık. Daha dikkatli davranacağız. Bütün otelci arkadaşlarıma da söylüyorum. Marmaris yaşayanlarına da söylüyorum. 2016'yı en az yara alarak kapatmaya çalışacağız ama bu 2016-2017 devam edecek gibi gözüküyor.